Hallo takım.
Hallo, ich bin Boran.
Hallo Boran.
Hello.
Hallo.
Hello.
İbne Boran.
Eh, do you do you know Herrenhausen Divine?
Was? Ich verstehe ich.
Her Herrenhausen Divine.
Kalk
Nein, ich verstehe dich nicht. Könnt ihr alle Deutsch?
No, I don't talk. I don't talk.
Oh, you don't?
Do you talk English?
Uh, what?
Can you talk English?
Yes, yes, I can.
Hmm.
You?
Yeah, I can.
Ah, good. <laughs>
Where are you from, my friend?
I'm from German.
Where do you live in German?
I I, I live in uh, Köln.
Which city?
You know?
Yeah, I know.
Cologne.
I I love Köln football team.
Oh, really? I don't know.
Yeah, we have a player in Köln.
I don't know. Uh,
Salih Dursun. You know? Salih Dursun. Salih Özcan, sorry.
Ha ha.
no, no, I, I don't know.
Uh,
I don't know football.
You are football.
what what are you gender?
No, I, I don't know.
Fate.
<clears throat>
Fate.
Oho, o ne
Uh,
Ah be N T.
lan öyle?
<laughs>
ah be!
What are you talking about? What N T bro?
N T, N T. Nice try.
N T.
Ha, N T.
Spike in B. Letzter lebender Verbündeter.
Hell.
B gesichtet.
O nasıl girdi lan?
Ein Gegner übrig.
<laughs>
Oh, perfect Turkish.
Bayağı Alman, bayağı Almanmışsın.
Perfect. Perfect.
What?
Bayağı Almanmışsın be adamım.
Bu Türk kanka, Türk Türk bu.
Türkmüş oğlum, sen biliyoruz, dalga geçiyoruz.
Kanka Almanca biliyor, Türk.
What?
Uh, I, I don't understand.
<clears throat>
Türk ama Almanca biliyor bence.
Lan Miss, Missus Dimple sen de bizi iniyorsun be.
<laughs>
Bu arada kızmış oğlum.
Yeni mi fark ettin?
Ne kızı lan?
<laughs> Harbi Köln'de yaşıyorsun değil mi?
Yok aslında Afganya.
Kanya neresi lan?
Afganistan işte.
Ha.
Afganistan değil mi lan orası?
Ben Afganya biliyorum.
He, Afganistan diye geçiyor bizde herhalde. Bilmiyorum ben.
Ay.
Be- bence doğrusu Afgan ya.
Spike bei B gesichert.
Öyle değil mi?
Hab nie dran gezweifelt.
<laughs>
Bilmiyorum, biz Afganistanlıyız oraya ama. Hatta bizim burada
Samira'yı tanıyor musun? Sam Samira'yı tanıyor musun?
Ben mi? Kim?
ha Samir
Aynen, Samira diye biri.
Kimi?
Samira.
Samira diye birini tanıyor musun?
Samira arkadaş.
Yok. Yok. Tanımıyorum, kim o?
Ya bizim ya yazlıkta bir kız var. O da Almancı ama babası Afgan.
German arkadaş, German. Evet.
Aa, tanıdık geliyor gibi. <laughs>
Yok ha. Ah.
Ne duruyorsun lan? Sıkılama.
Tanıyorum galiba.
Dimple. Dimple.
He.
Büyüyünce ne olacaksın?
Letzte Runde in dieser Hälfte.
Büyüyünce
Gebt die Kohle aus, bevor sie weg ist.
Evet. Evet.
Aramayan alsın.
ben şey olmak istiyordum. Çöpçü. <laughs>
Çöpçü.
Olur olur.
Çok düşündün mü çöpçü olur olurken?
Ya şimdi desem mi diye düşündüm de utandım biraz.
Niye utanacak bir şey meslek değil yani.
<laughs> Yani bence çok güzel bir şey. Yoldan çöpleri topluyor yani.
En güzel meslek, en güzel. Dünyayı güzelleştiriyorsun.
Nargileyi biliyor musun?
Yok bilmiyorum o ne.
Nargile böyle uzun bir şey, tamam
Türk, Türklere özel, Türklere özel. Bir ara içiririz.
Viele Gegner bei B.
Tamam. Ne zaman?
Ne zaman istersen sıkıntı yok.
mı?
Türkçe küfür bilmiyorsun değil mi sen?
Biliyorum biliyorum.
Ay biliyorsun.
Oğlum atar o zengin ya. Ya
Biliyorum.
Amına koyayım.
öldün ama.
Sana kim öğretti peki?
Salak biliyorum. Mal biliyorum.
Bunlar işte, bunlar işte, işte bunlar tam küfür değil.
Onlar, onlar küfür mü?
Bunlar hakaret. Argo kelimeler bunlar.
Bunlar adamına koymuyor. Karnı yorak.
<laughs>
Karnı yorak yiyeceğiz birazdan.
Bir şey söyleyeceğim. Dimple.
Söyle.
Orospu çocuğu.
<laughs>
En sevdiğin yemek ne? T R yemeği ama T R, Türkiye.
Karnıyarak.
Ya sus oğlum.
Ya şimdi karnıyarık da güzel.
<laughs>
Şey, e, sizin yaşlarınız kaç?
Werden wir sie unter ihren Vergehen begraben.
yirmi dört.
yirmi.
Oha, çok büyük.
Reis elli yaşında.
Şaka bu arada.
O, ondan ondan bilgisayar şey böyle tost makinesindeymiş gibi oynuyor.
Gerçekten mi?
Tabii.
Reis konuş.
Reis doğru mu?
Ben ben ne?
Bak duyamıyor, daha sağır ama kulakları da gitmiş.
Ne?
Jet Reis, Reis güzel oynuyor mu?
Reis bence yaşına göre çok güzel oynuyor.
Matchpunkt.
Yaşına <laughs> Doğru. Doğru dedin, şimdi hatırladım. elli yaşında olduğunu hatırladım.
Oğlum. Oğlum.
Bu çocuğu.
Seni bileyim. Jet ve büyüyünce Reis gibi bir insan olma.
Yok ben ben çöpçü olacağım dedim ya.
Ben büyümedim ki daha.
<laughs> Tamam işte Reis gibi bir insan olma diyorum.
O da mı çöpçü?
Ben
Yok hocam değil. <laughs> Bak.
Adam yarıldı.
Gülmeyi kes Allah seni. Sus. Kişiliğin ona benzemesin diyorum.